Ne dedin sen? Hamile misin?
Evet. Karnımda senin bebeğini taşıyorum.
Ya benim çocuğum. Baba olacağım. Allah'ım inanamıyorum. Yani bizim çocuğumuz. Baba olacağım. <laughs> Baba oluyorum teyzeciğim. Teyzeciğim baba oluyorum. Baba.
Atıf bırak çocuğu korkutacaksın.
Baba oluyorum.
Atıf. Kusura bakmayın ne olursunuz.
Herkes duysun, bu güzel kadın benim çocuğumu doğuracak. Benim karım. Abi. Baba oluyorum baba.
Kusura bakmayın.
Baba oluyorum aşkım, baba oluyorum. Baba oluyorum. Aşkım, hava biraz soğuk gibi. Bak ince giyinmişsin, üşüteceksin hayatım.
Yok, üşümüyorum.
Ya ne demek üşümüyorum ya, baksana ellerin donmuş.
İyiyim.
Ya bir dakika bir dakika. Sen şunu al bakayım şöyle.
Gerek yok.
Ya istersen kapalı bir mekana geçeriz. Üşüteceksin böyle bak.
Tamam, iyiyim diyorum. Ne yapacağımızı konuşalım önce. Nasıl düzelteceğiz bu durumu?
Babanın karşısına geçip her şeyi anlatacağım.
Bu saatten sonra babamın seninle konuşacağını mı düşünüyorsun?
Ne olursa olsun. Ben şimdiye kadar senin için her şeye dayandım. Ama artık sadece sen değil, bebeğimiz de var. Senin için de, bebeğimiz için de yine dayanırım. Merak etme Feride. Kendimi affettirmenin bir yolunu mutlaka bulacağım.
Bu sefer kolay olmayacak. Babam adını bile duymaya tahammül edemiyor. Annem gördüğü yerde boğacak neredeyse, o derece.
Aşkım bana güven. Sana nasıl anlattıysam onlara da her şeyi anlatacağım. Tamam, çok büyük bir hata yaptığımı farkındayım. Ama düzelteceğim. Neye mal olursa olsun bu durumu düzelteceğim.
Nasıl düzelteceksin Atıf? Hırsızlık yaptın sen. Yapmadın mı? Nasıl düzelteceksin?
Feride, takıları çalmadığımı biliyorsun.
Babamın tasarımlarını çaldın ama.
Anlaşıldı. Kendimi aklamam imkansız. Hayatım boyunca senin gözünde adi bir hırsız olacağım. Ha, beni çocuğuma da hırsız olarak tanıtacaksan bebeğimizi tek başına doğur Feride. Beni hırsız olarak bileceğine ölmüş olarak bilsin daha iyi.
Atıf dur.
Nereye gidiyorsun?
Bilmem. Bir önemi de yok zaten. Senin uzağına. Ailene, sana. Hatta çocuğumuza zarar veremeyeceğim bir yere. Çok uzağınıza. Hem gittiğim yerin ne önemi var ki?
Atıf, Atıf. Beni bırakma ne olursun. Sensiz yapamayacağımı, sensiz yaşayamayacağımı biliyorsun. Ben konuşurum babamla. Torunu olacağını öğrenince bana kıyamaz. Affeder seni. Eğer torunlarını ve kızlarını kaybetmek istemiyorlarsa affedecekler. Başka şansları yok. Ben halledeceğim, sen sakın karışma, tamam mı? Sen sadece bana biraz süre ver. Olur mu? Ben halledeceğim. Lütfen. Lütfen.